Hakem Halil Umut Meler'in yediği yumruk biraz da bu bahsettiğim kutuplaşmaya, senin de doldurduğun, <coughs> altını doldurduğun şey o galiba.
E işte bunu anlatmaya çalışıyorum.
Oraya gidiyor. Bu, peki bunu nasıl çözeriz?
Sonuçta bak şimdi
Nasıl mesajlar yapılmalı? Nokta atışı. Ne yapılmalı? Yani biz buradan aa, ya Kamil Akyürek önerisi işte Metin, hayır efendim, bizi izleyenleri biz biliyoruz.
hay efendim bak şimdi şimdi ha şimdi çok güzel bir yere
Söylediğiniz sözlerin para edeceğini düşünüyorum. Ne yapılmalı? Ama siyaseten değil. Ya bizim geleneklerimiz aslında ne yapılmalı değil.
ya siyaseten değil derken siyaset konuşuyoruz, yapma beni sıkıştırma böyle.
Metin bu yok yok hayır hayır.
<laughs>
Benim de söylemek istediğim, atlamayayım, çok önemli. Aslına bakarsan yirmi yıl öncesine kadar bizim gelenek ve görenek dediğimiz, yani atadan babadan gelen doğru yanlış eksikleri de vardı tabii.
Çok doğru.
Ama ama özellikle toplumsal uzlaşı anlamında, kapsamında, o kapsayıcı çerçeve içinde karşılıklı hoşgörüyü dayatan öğretiler vardı.
Yanlışı bence şu anki muhabbette bulamıyorum. Kamil Hocam.
Ailede gördüğümüz, komşuda gördüğümüz, bunun yerine neyi koyamadık? Bu nereye gitti? Gitti mi?
Gitti. Git, gitmedi, gitirildi.
Nereye gitti? Kim götürdü?
Yani bugün bir başka e, esnaf arkadaşımızla sohbet ediyorduk. İki konu idi. Yani sokaktaki insan aklıyla. Biz eskiden birbirimizi severdik dedi. Başka bir şey söyleme dedim.
Nokta.
Peki niye birbirimizi sevmiyoruz'a gelince bir kere insanlar önce insan olduğu için severdi. Mesela benim görüş ve fikirlerine hiç değer vermediğim çok güzel insanlar vardı. Hani eğer bir gün ha şu kadar bir adım ileri gideyim. Eğer bir gün ha, hayır, eğer bir gün karşı karşıya kalırsak fikirlerimizden dolayı da çatışmanın boyutunu düşünmeden çatışabileceğim insanlar vardı ama seviyordum.
Ya birlikte keyifle yemek yiyoruz. Yani farklı düşünebiliriz.
Yani o e, zamanı geldiğinde rastlaşacağımız bir gündü, olursa yapacak bir şey yoktu.
İşte Metin, o ilkesel tutum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Nereye? Ne, yani neden, neden, nerede yıprandık biz?
Şimdi işte şimdi ben onu söyleyeyim. Şimdi nerede yıprandık biliyor musun? Bizi kapitalizm yıprattı. Atomize ederek. Bireyle, bireysel çıkarı. Bak etik için
İşte seninle anlaşamadığımız yer orası galiba.
etik, bak şimdi etik etik bitireyim.
Ben, buyurun lütfen.
Bir, bir soru, güzel bir soru var ama sana sormam gereken ki bu konuyu toplayacak.
<laughs> Lütfen, lütfen.
Etik, etiğin tanımını bir kere paylaşayım. Belki gerekirse bir sonraki toplantıda devam ederiz. Etik için dünyada en ciddi toplantıların sonucunda insanların değerlendirmelerde özetlemeye çalıştığı şey ne biliyor musun Kamil Hocam? Etik, bireysel çıkarla toplumsal çıkarın çatıştığı yerde toplumsal çıkardan tarafı olmaktır diyor.
Elbette öyledir. Yani çok insan insan hakları çerçevesinde bu böyle.
Şimdi bunu koyduk mu cebimize? Heh, ama şimdi bize ama şimdi bize kimse toplumsal çıkardan bahsetmiyor. İki, sonuncusu bu örnek olayın devamı en güzel yer orası. Ben bunu yazacağım da. Orayı da söyleyeyim. Böylelikle sen bana güzel sordun ya.
Toparla lütfen. Ben soruyla bitireceğim.
Nereye git nereye ne, nereye gitti bu insanlar dedin ya.
Haftaya o soruyu konuşacağız.
Ee, Faruk Koca'nın hastaneden çıkışanlarının görüntülerini izledin mi?
Dün geceden beri o şeyler maalesef devam ediyor ama Metin şöyle yapalım.
İşte onlar kimdi o sorunun çözümünde? Yani yumruğu tebrik edenler var bu ülkede.
Ben ben o soruyu şöyle yanıtlayacağım.